Karşınızda G T A Vice City'nin hikayesi ve tüm görevleri. Burası G T A üç ve San Andreas'ten tanıdığımız Saint Mark's Bistro. Konuşansa Sonny Forelli. Diyor ki Tommy hapisten çıktı. Bu bizim işlerimizi kötü etkiler. Ne yapalım ne yapalım diye düşünürken biz zaten güneye genişlemeyi düşünmüyor muyduk? Salalım onu güneydeki Vice City'ye, biraz da para verelim. Birkaç ay sonra ziyarete gider. Ne yaptığına bir bakarız diyor. Vice City'deki bağlantıları Ken Rosenberg. Tommy Sonny'den aldığı parasıyla Rosenberg'ün ayarladığı uyuşturucu anlaşmasına gidiyor. Alışveriş yapacağı kişilerse Lance Vance ve Vice City Stories'ten tanıdığımız abisi. Para sende mi mal sende mi muhabbeti sırasında anlaşma bu adamlar tarafından pusuya düşürülüyor. Sağ kalanlar Lance, Tommy ve Rosenberg. Bu Rosenberg dediğimiz adam bir avukat ve mafyalarla çalışsa da aşırı panik bir adam. Kişilik olarak bu işleri yapmaya uygun birisi değil. Sadece bağlantıları güçlü. Sen ofisine git biraz uyu, ben yarın uğrarım, bu işi çözeriz diyor Tommy. Kendisi de kaldığı otele gidip Sonny'yi arıyor. Şimdi burada önündeki uyuşturucu ve paralara dikkat edin. Bu bize anlaşmayı Sonny'nin baltaladığını gösteriyor. Tommy para da gitti, uyuşturucu da gitti deyince adam rol icabı sinirleniyor. Ama gerçekten sağlam rol kesiyor. Ben sana kişisel güvence veriyorum. Paranı da bulacağım, malını da bulacağım. Hatta bunun sorumlusu olan kişilerin s**lerini keseceğim diyor Tommy. Ve başlıyor Vice City'de kaybolan malını soruşturmaya. Avukatın panik atak geçirmesine karşın Tommy'de en ufak bir heyecan veya korku belirtisi yok. Adam onlarca kişiyi öldürmüş, on beş sene hapis yatmış. Alışkın bu tür senaryolara. Sen malı kimin aldığını bulacaksın, ben de onları öldüreceğim diyor. Bu kadar basit. Bu anlaşmayı ayarlamaya aracılık eden kişi ise Albay Cortez. Ben de davetiye var ama gidemem. Al bunu sen git diyor Tommy'ye. Bunun için uygun şekilde giyiniyor ve partide Vice City'nin bütün büyük adamlarıyla karşılaşıyor. Oyunun ilerleyen kısımlarında bu kişilerin hepsiyle yolumuz kesişecek. Cortez ben sorumluyu bulmak için kendi çapımda bir soruşturma başlattım diyerek kızı Mercedes'i çağırıyor. O da Tommy'ye konukları tanıtıyor. Milletvekili Alex Shrub ve Candy Suxxx, yanlarındaki de Kent Ball, müteahhit Avery,